Merhaba, bugün sizlerle kolumuzdaki doğumsal anomalileri konuşmak istiyorum. Hepimizi bir bebeğin gelmesi çok sevindirir ama bebeğin çoğunlukla genetik, çok az miktarda da anne karnında gelişim sorunlarıyla neden olduğu bir el problemiyle, kol problemiyle doğması çoğu zaman tatsız bir sürpriz olarak anne ve babayı çok üzer. Bu sevinç bir miktar gölgelenir. Yeni doğan çocuklar da anne babanın telaş içinde getirdiği bu tip çocukları sıklıkla kliniklerimizde görmekteyiz. Aşağı yukarı binde bir veya iki sıklıkla görülen bu tabloda birkaç ana başlık var. Bunlardan en önemlisi çoğunlukla genetik nedenlerle gelişen, bazen de ailevi durumlarında eşlik ettiği, yani ebeveynlerden birinde veya bir göbek öncesinde de aynı problemin veya benzer el problemlerinin görüldüğü tablolarda bir farklılaşım problemi olabilir, bir de oluşum problemi olabilir. Oluşum problemlerini biz yine kendi içinde ikiye ayırıyoruz. Enine oluşum problemleri ki bu bakıldığında elin veya kolun bir kısmının olmaması, elin uç kısmının tomurcuk halinde olması, parmaklarının gelişmemesi ki bu embriyonun gelişiminin 5. haftasından itibaren parmak gelişiminin başladığını biliyoruz. O aşamada takılı kalması, el bileğinden itibaren ön koldan ve koldan itibaren gelişmeme durumlarını görebiliyoruz. Diğer taraftan boyuna gelişim problemleri, uzunlamasına gelişim problemlerinde de radial club hand, ulnar club hand diye tabir edebildiğimiz şu ön kol kemiklerinin ve parmak kemiklerinin bir kısmının, örneğin şu kısmının gelişmemesi, 4. 5. parmak ve bu tarafın gelişmemesi veya radyal taraf dediğimiz baş parmak tarafının gelişmemesi gibi tablolar oluşabiliyor. Öte yandan yumuşak dokuda problemler görebiliyoruz. Yumuşak doku problemleri ise daha çok bitişik parmak, perde parmak, kamptodaktili dediğimiz parmağın katlı olarak doğması veya yarık parmak dediğimiz parmakların arasında şu şekilde boşlukların olarak doğması sayılabilir. Bu tip durumlarda genellikle aile hemen sorunun erken dönemde çözülmesi isteğinde bulunabiliyor ama tablo her ne kadar işlevsel açıdan bazen problemler yaratmasa da kozmetik açıdan problemler yarattığı ve bunu da hemen çözülmesi isteklerini hemen karşılayamayabiliyoruz. Çünkü çocuğun belli bir kiloya, belli bir nörolojik gelişime ve iskelet sistemi gelişimine maruz kalması, büyümesini bekliyoruz. Akabinde ideal Tedavi zamanlarında daha çok işlevsel amaçlarla pek çok şey yapabiliyoruz. Baş parmağın yokluğunda ikinci parmaktan baş parmak veya ayak parmaklarına birinci veya ikinci parmağından ele nakiller yapılabildiği gibi daha basit tablolarda perde el gibi veya fazladan parmak gibi tablolarda fazladan parmağın alınması, perde parmakların açılması, katlı parmakların düzeltilmesi gibi işlemlerini yapmaktayız. Ön kolu ilgilendiren problemlerde, uzunlamasına problemlerde, yani bu iki kemikten birisinin gelişemediği, diğerinin onun olmamasına bağlı anormal pozisyonlandığı kemiklerde de yine işlevsel net sonuçlar alabilmek için pek çok tedavi ve cerrahi düzeltme yapabilmekteyiz. Onun dışında ilk başta tanımlarken söylediğim gibi rahim içinde genetik problemlerin dışında kordonun dolanmasına bağlı veya postürün rahim içinde bebeğin duruş bozukluğuna bağlı oluşan problemler olabiliyor. Bunlar da genellikle egzersizle çözülebildiği gibi konstrüksiyon bant sendromu dediğimiz anne rahmindeki takım oluşumların kola dolanmasıyla oluşan durumlarda gelişen tabloları da yine cerrahi olarak çözümler sunabilmekteyiz. Teşekkürler.